Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ya ben
Bugün sizlerle birlikte böyle kendim yapmış olduğum sihirli kağıtlara kendimiz bir kürdanla resim çizeceğiz.
O, o sihirli kağıtları nasıl hazırladınız?
İlk öncelikle bir kağıt kesiyoruz kare şekilde istediğimiz boyutta. Sonra istediğiniz renklerde altını e, boyuyorsunuz. Sonra da üstünü siyah pastel boyayla boyuyorsunuz. Kürdanla bir, istediğiniz şeyi çizdikten sonra bu rengarenk kalemle çizilmiş gibi bir şey oluyor.
Tamam. Azra'nınki şöyle küçük.
evet.
Zümra'nınki de büyük.
Ama ben Zümra'dan onu şekil vermedim.
<laughs> Hadi çiz bakalım. Azra ne çizeceksin?
Olmadı.
Kalp yapacak mısın? Ne yapmak istiyorsun?
Ben bir araba çizdim.
Aa, oldu.
Bakın kürdanla çiziyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Zümra da kürdanla çiziyor. Araba yapıyor.
Biraz daha
Evet,
Arkadaşlar ben çizim çok
Sen ne yaptın?
Arkadaşlar ben üstüne geçtim çünkü görünmedi.
Tamam. Bakın arkadaşlar, rengarenk bir araba oldu.
Dondurmacı da yapsana.
Çok güzel oldu.
Zümra dondurmacı da yapsana. Zümra dondurmacı da yap.
Şuraya
Çok güzel. Azra da böyle bir şeyler çiziyor.
Canım öyle istiyor.
Şuraya da böyle de araba oldu.
Çok güzel. Buraya da bunu yapmışlar. Kalp yapmışlar. Renkli kalp olmuş.
Evet. Arkadaşlar başka ne yaptık biliyor musun?
Başka ne yaptınız? Bunu yapmışlar.
Böyle bir şey.
Ay çok güzel.
Bunu Zümra yaptı, bu da benim.
Bu da Azra'nın. Çok güzel olmuşlar ya.
Ben de Among Us'ta çizdim.
Çiz bakalım. Devam et.
Bu mu yaptı?
Evet, onu devam edelim.
Arkadaşlar ben buraları
Bakın arkadaşlar, böyle karaladıkça değişik renkler çıkıyor. Değil mi Zümra?
evet böyle mesela ben
Arkadaşlar bakın ne yaptım. <laughs>
Zümra anlatsın.
mesela ben arkadaşlar şu şunların ikisinin falan bazılarının içlerini boyadım ve böyle rengarenk oldular.
Evet.
Kenarları da rengarenk oluyor.
Evet.
Çok güzel. Buraya da bir kedi çizdim.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar.
Bu aa, ama bu şey kahverengi değil. Çünkü siyahla karışmış bir renk.
Evet.
Çünkü yoksa kahverengi yok bizde.
Değil mi?
Evet, sadece normal boyada bak.
Evet.
Evet, normal boyada kahverengi var.
Evet aşkım.
Bu bunun eli.
O ne Zümra?
Bu eli.
Tamam.
Böyle normalde hep böyle çiziyorlar.
Aa, arkadaşlar çok güzel boyuyor.
O yüzden ben de böyle çizdim.
Arkadaşlar bunun sesleri de var. Ben seslerine çok bayılıyorum. Evet, sesleri çok güzel.
Azra'cık. Azra çok konuşuyor arkadaşlar.
Ya ne yapayım arkadaşlar?
Konuşmayı çok seviyor ya.
Arkadaşlar çünkü hiç video çekmiyoruz, sizi özledim.
Oy! Arkadaşlar Azra sizi özlemiş.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Eğer bunu yaparsanız e, yaptıktan sonra mesela diyelim bir siyah kalemle, yani renkli kalemlerle yapmayın. Kalemlerle yapmayın. Çünkü kalemlerle yaptığınız zaman boyadığınızda bu renkli renkler siyaha dönüşüyor.
Hmm.
Yani siyah renk ekleniyor içlerine. O yüzden güzel görünmüyor.
Ama sen kazıyorsun, altından renk çıkıyor.
Çünkü bu kalemle olmuyor.
Ha.
Kalemle yaparsanız renk çıkar ama biraz siyah olur.
Anladım. Tamam, kürdanla yapacaksınız ki alttaki boyadık, boyadığınız renk çıksın.
Arkadaşlar.
Pastel boyayla önce altını boyadık. Sonra üstüne siyah boya geçtik. Altından siyahı kazınca altındaki renk çıkıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gelin gelin.
Azra'nınkinden de böyle renkler çıkmış.
Turuncu. Değil mi?
Evet.
Sonra sarı.
Evet. Zümra, o karakterin adı ne?
Among Us.
Among Us. Arkadaşlar Among Us nedir biliyor musunuz?
Bir oyun.
Bir oyun. Roblox'ta oyun.
He, Roblox'ta bir oyun.
Roblox'ta da var. Normal oyunlarda da var. Normal bir oyun.
Devam ediyoruz.
Ama arkadaşlar şey,
Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Farını tam sarıya tutturmuşum.
arkadaşlar Among Us.
Evet, tam alttan sarı çıktı. Yani bazı yerlerde yeşil var, bazı yerlerde mavi var, bazı yerlerde sarı var. Kazıdıkça ne renk oluyor altından görüyoruz arkadaşlar. Çok güzel, bence çok eğlenceli bir şey. Yapabilirsiniz.
Arkadaşlar Among Us ama uyur gece yap uyur yapıyor. Uyur gece yapıyor. Şöyle oluyorlar ya. Öyle yapıyor.
He.
Zümra bana demişti bir kere. O yüzden ben biliyorum.
<laughs> Zümra nasıl bakıyor?
Bir kere uyur gezer olmuştum ya, onu söylüyor. Bu oyundaki karakter, bu oyun yüzünden olmuştum.
Arkadaşlar Azra ne duysa hemen söylüyor.
Bu oyun yüzünden uyur gezer olmuştum.
Ağzında hiçbir bakla ıslanmıyor. Değil mi Azra?
Evet. Hmm.
Arkadaşlar camlarını da boyayacağım.
Arkadaşlar çok değişik.
Bakar mısınız? Rengarenk cam.
Şimdi bağırmam geliyor ama şu an video çekiyoruz.
Balon mu?
<laughs> Bağırabilirsin.
Nasıl?
Bağırmak istiyorsan bağırabilirsin.
Nasıl? Arkadaşlar var burada.
E olsun.
Olmaz.
Niye korkarlar mı arkadaşlar senden?
Evet, ben çok bağırıyorum.
Niye bağırıyorsun?
Arkadaşlar bir de kedi çizmek istiyorum buraya.
Kedi kafası çiz.
Hadi bitirin resimlerinizi. Hadi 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 hadi.
Ay, hemen bitiremeyiz ben. Ben çünkü çok seviyorum bunu. Okulda Zümra bunu görmüş bir çocuktan.
Hmm.
Evet.
Öyle mi Zümra?
Hı hı.
Arkadaşlar bu kağıtları Zümra hazırlamış böyle. Bir arkadaşından görmüş, yapmış. Bana da gel anne bizi çek bir şey yapacağız dediler. Ben de geldim onları size çekiyorum arkadaşlar.
Evet.
Ama gerçekten çok ben çok beğendim. Yani altından baksanıza kazıdıkça renkler çıkıyor. Ne renk nerede çıkacak onu görmüyoruz, bilmiyoruz.
Ben, ben ölüyorum.
Zümra'nın resmi bitti galiba, bakalım. Ay çok tatlı arkadaşlar. Bakın bir tane kedi çizmiş, bir tane araba çizmiş, bir tane de Among Us mu?
Hı hı.
Among Us çizmiş. Burada da bir tane gene Among Us çizmiş, kalp çizmiş, kedi çizmiş, yıldız çizmiş, çiçek çizmiş, araba çizmiş, bulut çizmiş.
Arkadaşlar.
Burada da bir tane kalp çizmiş ve içine küçük küçük kalpler ve bir tane yıldız çizmiş.
Bakayım.
Azra da böyle değişik bir trombolin yapmış. Trombolin mi Azra bu?
Evet. Bak sıralara biniyorlar. Sıra biniyorlar. Buraya, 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 buraya.
Evet. Hepsine biniliyor.
Şu arkasında da biniyor.
Zümra bakayım son resmine de. Ha, yıldız da yaptık bir tane.
Şöyle bir yıldız da yaptım.
Aa,
Şöyle bir tane çiçek yaptım, bir de kalp yaptım. Boyuyorum.
Çok güzel ya. Kazı bakalım. Kazıdıkça ne çıkacak bakalım. Bakın arkadaşlar, kazıyoruz. Kazıdıkça böyle çıkıyor. Çok güzel ya bence.
Bence de.
benim, benim galiba cennetim gidiyor. Galiba benim kalp gizlim gidiyor.
<laughs> Her yerde boya oldu arkadaşlar, siyah boya.
<laughs>
Bakın arkadaşlar nasıl oluyor.
Ben hiç delik kalmasını.
Çok güzel ya. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, bunu mutlaka deneyin evde. Senin trombolinin ne güzel, orada sen mi oynayacaksın?
Evet. Bir kere oynayacağım.
Zümra bakayım. Evet arkadaşlar, ağacın da içini boyayınca pembe ve turuncu çıktı altından.
Yok. Kırmızı ve turuncu.
Kırmızı ve turuncu çıktı.
Kırmızı biraz pembeye benziyor.
Şöyle yaptığımız resimleri koyalım. Azra sen de koy trombolini.
Bunu da koy.
Evet. Evet. Aa,
Rainbow Friends ee, çok güzel bir oyun ve mutlaka ama şey e,
Çok güzel.
oynayın.
Rainbow Friends.
Oynasınlar mı?
Evet oynasınlar ama Re
Şurada rainbow yazdım.
Rainbow Friends e, Rainbow Friends bebeği.
Hmm. Evet.
Çünkü küçük küçük.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Sen neden abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı sakın unutmayın.
Hoşçakalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.
Bye bye.